Selam. Ay saçım başım nasıl dağılmış. Bizimle metroya geliyorsunuz. Nasılım bacılar? Siz mesela yılda kaç kilo zeytinyağı tüketiyorsunuz? Biz yılda kaç kilo zeytinyağı tüketiyoruz? Elektrik gitti. <laughs> Kız. Salyangoz. <laughs> İster misin salyangoz? Selam. Ay saçım başım nasıl dağılmış. Bizimle metroya geliyorsunuz. Birkaç alışveriş yapacağız. Ee, eksikleri alacağız. Hem de e, ev stoğumuzu tamamlayacağız. Birlikte şimdi metroya gidiyoruz. Hadi bakalım. Şarjı da azmış bu arada kameranın. İnşallah yedek şarjı doludur. Olmadı telefonla devam ederiz. Hadi bakalım inelim. Eda'nın örtüsünü aldım mı? Almadım. Eda'nın örtüsünü alalım. Uyutabilirsem şayet iyi olacak çünkü. Nereye koymuştum onu? Almış mıyım? Eylül sen Eda'nın örtüsünü almış mıydın? Evet. Tamam. Çantasına bakacağım. E almamışım. Buradaymış. Neyse gördük en azından. Biraz serin oluyor ya. Hem üstünü örterim hem de uyursa böyle üstünü kapatırım, iyi olur. Ay nasıl güneş. Nasılım bacılar? Geldim.
Hoş geldin.
Şimdi gidiyoruz. Ay şunu çekeyim. Kızlar. Merhaba. Let's go. Biz geldik. Dur kapatayım anneciğim şurayı.
Ayakkabılarını alayım mı ya da?
Gerek yok bence. Eylül bu tarafa gel.
Neresi?
Yola yola değil. Burası metro. Gidiyoruz. Let's go. Önce bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra daha büyük bir Lego'ya bakacağız. Çünkü bugünkü krizimiz oydu. Legolar.
Anne bak bizim arabamızdan çıktı.
Evet. Sonra büyük Lego'ya baktıktan sonra da alışveriş yapacağız. Hem haftalık hem de e, buzdolabı stok alışverişi. Ben sana böleyim öyle vereyim. Limon sıkayım mı?
Sıktın ama çok kötü oldu. Kötü oldu anne.
Limon istemiyor musun yani?
Sıktım tadına bakayım dedim, kötü oldu. Anne kötü oldu. Ona sıktım.
Tamam. Tamam. Yiyecek misin diyorum. Yiyeceğim diyorum bir tanem. O yüzden sordum. Desin.
Çok sivrisinek yemiş bizi ya.
Papa.
Değil mi?
Edo al.
Teşekkür ederiz ablası. yüzde beş şarj kalmış. Şarjı ben. Yemeğimizi yemiştik. Büyük Legolardan aldık. Şimdi alışveriş yapacağız. İnternetten bu arada geçen Domestos almıştım. Bu tarz şeyler çok uygun oluyor. Ben çoklu çoklu alıp internetten eve sipariş veriyorum. Aynı zamanda taşımamış da oluyorum. Genelde bu tarz ev temizlikleri falan internetten alıyorum. İndirimdeyken. Aklınızda olsun. Geliyorlardı. Bak şeyler var. Kaç paraymış? Kırık ceviz değil bunlar. Siirt fıstığıymış. sekiz yüz on dokuz. Evet, Tunceli'ye benzemiyor. Biz bu ara Antep fıstığına düştük de. Evet. Beğenmedik.
Alamaz bir şey daha ki.
Süt alabiliriz.
Damla çikolata var ya.
Damla çikolata var. Süt alabiliriz bir. Evet, sütümüz yok. Yarın e, Eylül'ün okulu için böyle paylaşım günü, sevgi paylaşım günü. O yüzden bir şeyler e, getireceğiz paylaşması adına arkadaşlarıyla. Biz de dedik ki kurabiye yapalım. Çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Metroyu çok seviyorum. Kimi gördün? Kim var orada?
Eda da susamış olabilir.
Evet. Tamam, sana da vereceğiz.
Çantasındaki bitti mi? Bitirdin mi?
Şu tartoletlerden aldım. Güzel oluyor.
Nasıl yapacağım?
Ama kreması içinde.
Şimdi mi?
Aha, sen sadece meyvesini falan koyuyorsun. Ya hazır her şey kocam. Şimdi zeytin bölümüne geldik. Bekleyeyim kocamı. Hocam ne alalım? Zeytinyağımız da az kalıyor. Bu zeytinyağı fiyatları. Siz mesela yılda kaç kilo zeytinyağı tüketiyorsunuz? Biz yılda kaç kilo zeytinyağı tüketiyoruz?
Emin değilim. iki üç belki. Be beşi geçik ya.
iki üç mü?
Evet.
Aşkım on kilo var.
Kişi başı iki üç.
Ha, kişi başı iki üç. <laughs> on kilo zeytinyağı tüketiyoruz bence yılda. Siz? Normal mi acaba on kilo? Normal bence.
Bence normal.
Yani salata sık sık yediğimiz için. Afiyet olsun. Burada da sirkeler varmış. Değişik sirkeler dikkatimi çekti ya. İncir sirkesi, nar sirke.
Atacağım.
Duyacak mı? O da bir şeyler yiyor önde. Bakar mısınız sirke çeşitlerine? Kokteyl, kekik, erik, vişne, nar, alıç, incir, ceviz. Yani çok emin değilim. Emzirmeden kaynaklı her sirke önerilmiyor galiba. Yani bendeki bilgi öyle.
En sağlıklısı elma.
Evet. Şu neymiş, çok değişik duruyor. Bu ne?
Premium. Bal sirke diyor. Ki siz şeyi biliyor musunuz? Şimdi mercimekler özellikle böyle her biri aynı boyutta ve aynı renkte ya. Yani normal mercimek öyle olmaz canlarım. Yani şu şekilde gördüğünüz şöyle her biri aynı boyutta ve e, aynı renkte ya. Bu çok iyi bir mercimek değil. Renkleri farklı, işte boyutları farklı, renk tonları farklı olanlar evet organik e, mercimek aklınızda olsun. Elektrik gitti. <laughs> Kız. Babayı bulalım. Eda. Elektrik gitti. Nerede baba? <laughs> Anneye diyor, korktu büyük ihtimalle. Geliyorum. <gasps>
Elektrikler gitti.
Elektrik gitti. Eyvah. Ne yapacağız şimdi?
sekiz levaya almıştım.
Evet.
Buradaki fiyatına bak.
otuz sekiz leva ne kadar yapıyor? bin lira.
dokuz yüz.
dokuz yüz bin lira.
Anne bitirdim ben bitirdim.
Çok iyi.
Anne bazen hani elektrikler gidiyor ya.
Evet ya, kapkaranlık oldu Eylül. Edoş ne oldu böyle?
Evet.
Karanlığa gömüldük.
Eda'ya bir bakayım anne.
<laughs> Bak Eda da burada. Karanlığa gömüldük.
Edoş. Kız elektrikler gitti, ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Elektrikler gitti kız. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Gelecek şimdi. Baksana çok karanlık oldu. Yani burada tabii daha aydınlık da karanlık. Bakamayacağız. Tam siyah fasulyeye bakıyordum.
Jeneratör yok mu burada ya?
Evet, jeneratör yok mu?
Anne. Yani bence Şşt, sen uğraşma sen. Bu ışık var ya.
Ha, onda da.
O gözüküyor bak anne.
Ay şurada.
Bak şuna.
Evet, onlar gözüküyor.
Bak buna da bak.
Ben tam ortadakine bakacaktım ama Eylül. Bak ortası karanlık. Yapacak bir şey yok. Gelmezse ilerleyeceğiz. Öyle.
Enes bizim tabii ki telefonumuzdan ışık tutarız biz de.
Telefonumuzdan ışık tutarız. Evet, şurada nasıl gözüküyor? Ya normalde aydınlık gözüküyor da bu kadar aydınlık değil bu arada ya. Bayağı karanlık yani.
Babam nereye gitti?
Şu, şu orta tarafı gözükmüyor mesela gibi düşünün. Şu şuradan hafif ışık geliyor da bir de bu taraftan. Kamera iyiymiş ama karanlıkta da onu da test ettik. Gidelim istersen biz de geçelim. Geçelim istersen biz de, gelecek gibi değil. Şok şok şok. Hala gelmedi. <laughs> Metronun jeneratörü yok mu? Yokmuş demek ki jeneratör ha.
Jeneratör belki kasa için vardır.
Ha, kasa için. Evet, kasa çalışı için <laughs> kasa için var. Aynen, bu taraflara bir bakalım. Nasıl soslar var, harçlar var. Gerçi şu anda bayağı bir baharatımız var evde. Şurada nasıl konserveler var? Turşularımız var. Yosun varsa yosun alalım. Bir de surumi de alalım mı varsa?
Sürü mü?
<laughs> Desene. Korktun mu?
<laughs> Anne
Burada buldum galiba. Ama bu, bu fiyat gerçek mi? <laughs> Şaka yani.
Bu marketler içinde elli tane var içinde.
Şaka. Yani.
Sana dört beş tane lazım.
Evet. Niye öyle? Çok üzgünüm şu an ya.
Tamam bu değil.
Çok fazla bu elli taneyi ne yapacağım ben? on tane falan vardı içinde onların. Üzdü. Son bir tane kalmış diyorsunum evde ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Makro Center'dan falan bakarız. O zaman bir tane kadın budu köfte alıyorum. Buzluk stoklarının yerini değiştirmişler. Tam meyvelerin, sebzelerin karşısına koymuşlar. Kür elektrik geldi. Bakın bir ev hanımının kurtarıcı şeyleri göstereceğim size. Şunlar. Donmuş sebzeler. <laughs> Hazır böyle karıştırılmış, doğranmış. Yani mis. Öncelikli olarak sebzeden alacağım. Bezelye yemeği kıymalı.
Hayır.
Şu mükemmel. Hem sarı hem kırmızı hem yeşil biber var. Doğranmış. İnanılmaz güzel oluyor. Menemen'de de çok güzel oluyor bu arada. Çok fazla dolmuş. Şöyle biraz daha. Tamam, bu daha güzel. Doğranmış soğan. Bunu geçen almamıştım. Şimdi alacağım. Çünkü biz soğanları çok batırıyoruz ya. Alacağım. Bezelye alacağım. Salyangoz. <laughs> İster misin salyangoz?
Olur.
Marul aldım, limon aldım.
Olmaz yok muydu?
Efendim?
Olmaz.
Yoktu. Şey, çubuk kraker. Çocuklar çubuk kraker yemişti bir tane. Bir tane satılmıyormuş. <laughs> Bir ton çubuk krakerimiz oldu. <laughs> Bir sene çubuk kraker almıyoruz artık. He?
Öyle yapacak bir şey yok.
<laughs> Sağlık olsun. Eh. Bahçeyi sulayalım. Evet, eve geldik. Hızlıca şimdi aldıklarımı yerleştireceğim. Önce şuraları bir ayarlayayım. Ay. Şöyle kutularım var.
<gasps> Ne? Şöyle kadın budu köfte. Biberimle yemekliğim var diye şöyle kaplara koymadım. Çünkü dolabımda yer kalmadı. Biraz açıldıkça onları tekrar böyle kaba yerleştiririm düzenli durması için. Bu şekilde inşallah beğenmişsinizdir videomu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.